Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde bazı bölgeler ve bazı illerimizde kuvvetli yağış uyarısı gelirken bazı yerlerde yıldırım düşmesi olaylarına karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır uyarıları gelmiş durumda. Meteoroloji tarafından yapılan son değerlendirmelere göre Marmara, İçege, Akdeniz'in iç kesimleri, Sivas ve Yozgat dışında İç Anadolu bölge geneli, Batı Karadeniz'in iç kesimleri, Doğu Anadolu'nun kuzeyi, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri, Düzce ve Zonguldak çevreleri ile Adana, Osmaniye ve Mersin'in kuzey, Kahramanmaraş'ın güneybatı kesimlerinin yerel olmak üzere sağanak, yer yer gök gürültü sağanak ve kuvvetli yağışlı geçeceği tahmin ediliyor açıklaması gelirken ülkemizde Edirne, Tekirdağ, Çanakkale, Yalova, Kocaeli, İstanbul, Bursa, Balıkesir, Manisa, Bilecik, Kütahya, Bolu, Düzce, Zonguldak ve Karabük'te kuvvetli yağışların geçebileceği ve buralarda yıldırım düşmesi olaylarına karşı hem de sel ve su baskınlarına karşı vatandaşların dikkatli ve tedbirli olmalısı gereklidir. Açıklaması gelmiş durumda Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan açıklamalarda yağışların özellikle akşam saatlerinden sonra etkili olması beklenirken Kars, Ardahan çevreleriyle Erzurum'un kuzey kesimlerinde de yer yer kuvvetli olacağından dolayı bu bölgelerdeki illere de sel ve su baskınlarına karşı uyarılar gelmiş durumda. Meteoroloji tarafından yapılan açıklamalarda hava sıcaklığıyla alakalı ciddi bir değişiklik olmayacağına dile getiren meteoroloji ülke genelinde mevsim normalleri civarında ve yer yer altında seyredeceği tahmin ediliyor açıklaması gelmiş durumda. Rüzgarın Akdeniz bölgesinde biraz şiddetli esmesi beklendiğinden dolayı bu bölgede